Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Konuşan Tom'un ve arkadaşlarının maceralarının üçüncü bölümündeyiz. Şimdi bu güzel küçük köpek acıkmış. Bunun biraz kafasına vuralım. Neden hemen acıkıyorsun küçük köpek? Ayağa kalk, ayağa kalk hadi. Aşağı düş bakalım. Otur biraz oraya. Yemek birazdan. Bu küçük kedi balon oynamak istiyor. Arkadaşlar bir sonraki bölümde şöyle güzel oyunlar oynayacağız. Ama bak ortalık pislenmiş. Bu küçük köpek yemek yemek istiyor. Hadi kalk bakalım buraya gelsen. Sen bu ortalığı biraz toparla. Kaykayla oynamayacaksın. Çöpü temizleyeceksin. Yoksa kafana vururum. Bak hala bak bunu, bu dayak istiyor arkadaşlar. Bunu çöpü temizle diyorum. Bu dayak istiyor. Kafasına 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 vur. Ve gel şurada çöpü temizle. Peki. Çöpü temizleyeceksin. Seni sinirleniyorum. Peki çöpü temizlemezsen bunu yerlere vuralım arkadaşlar. Bunun kafasına vuracağız. Bu çöpü temizlemiyor. O zaman bunu hemen götüreceğiz. Banyoya sokacağız. Geç bakalım. Geç bakalım banyoya. Yahu bu hiç söz dinlemiyor ya. Karnı çok acı. Hadi ye bakayım. Peki buna acı biber yedireceğiz arkadaşlar. Sözümüzü dinlemediği için sana hiç güzel yemek vermeyeceğim. Hayır, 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 hayır. Acı biber yok. Iy, avokadoya o zaman. Al tatsız tuzsuz şeyleri ye. Al bakalım. Sana hiç güzel yemek vermeyeceğim. Hiç, hiç, hiç kivi vereceğim sana. Kivi güzel ama yapacak bir şey yok. Ona pizza vermeyeceğim. Pizza kividen daha güzel. Madem öyle yiyeceksin. Seni kafana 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 vururum bak ha. Kafana vururum. Kalk bakalım sen. Yemek yemeyeceksen. Çabuk ortalığı şuraya temizleyeceksin. Sen kafayı taktım sana. Nerede? Şu çöpü temizle. Siz şuradan çıkın bakalım. Siz ikiniz şuradan çıkın. Bu çocuk çöpü temizleyecek. Temizle bu çöpü. Aferin. Sözümüzü dinleyeceksin. Bu küçük kızla oynamak istiyor. Hayır bakalım. Sen öyle oyun oynayamazsın kafanı estikçe. Oo arkadaşlar bahçemizde çok güzel şeyler olmuş. Biraz ortalığı toparlasın bakalım. Bahçemizde domates yetişti. Aman bahçemizde sosisli sandviçler de var. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birazcık oyun oynatacağız ama çöpü temizlesin. Bakın bu küçük kız oyun oynamak istiyor. Balonla oynamak istiyor. Ben de balonla oynamak istiyorum. O zaman bu bölümde sizlerle birlikte bir kez balon oynayalım. Hem de denemiş oluruz. Evet arkadaşlar balonumuzu almıştık. Hadi bakalım güzel kız. Bunu şişir bakalım. Geç buraya geç. Evet. Balonlar şişiyor. Harika harika harika. Süper. Balonlar şişti. Şimdi ne yapacağız? Bir tane pembe balonu patlatacağız. E, dört tane kahverengi balon patlatacağız arkadaşlar. Görevi tamamladık. dört tane sarı. bir, iki, üç, dört. Harika harika harika. Siyah beş tane. bir, iki, üç, dört, beş.
altı tane sarı balon istiyor ama hiç sarı balon gelmiyor arkadaşlar. Bunlar mı sarı acaba? Hayır. bir, iki, üç, dört, tak. Bir tane de burada var. beş. Bir sürü otobüs biletimiz oldu. Şehre gidip güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Şehirde yine basketbolu açmak istiyorum ya. Basketbol oynamak istiyorum aslında bu kedilerle. Kediler basketbol sever çünkü. dört tane de bunlardan patlatalım bu bölümde. Görevimizi tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bitmedi galiba. dört tane de pembe patlatalım. En azından otobüs bileti alıyoruz. Şehre gitmemiz lazım. Son kez bunu da patlatalım. Bu böyle devam edecek. Oo, yeni balonlar geliyor arkadaşlar. Harika harika. Yeter bu kadarlık. Aslında çok güzel. Sen gel bakalım. Hiç uzun burada gel bakalım. Burada tahtamıza bakalım. Bununla bayağı bir görevler yaptık. Paket açılışı yapalım. yirmi altın kazandık. Oo, beş yüz otobüs bileti kazandık. Bir tane balon kazandık. Güzel. Haydi arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmeden güzelce bir şehre gidelim hep birlikte. Bakalım şehirde neler var. Geç buraya kedi. Ama yeterli biletimiz yok diyor. Çok az bilet kaldı. O zaman şöyle bu arkadaşı da biraz kaykayına bindirelim. Biraz kaykayda oynasın. Arkadaşlar diğer kedi, bu, bu kedi burada, hadi arkadaşlar bu burada birazcık bir şeyler yapsın. Domateslerimizi toplasın. Bu beyaz kediyi de banyoya koyalım ve bölümümüzün sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde arkadaşlar basketbolu açmak istiyorum. Tekrar şehre gidip basketbolu açacağız. Güzel e, oyunlar var. Bak arkadaşlar, yeni bir oyun geldi. Bunu bir sonraki bölümde oynayacağız. Çok güzel bir oyun, masa oyunu. Beğenip like atmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız da yorumlara devam yazın. Dördüncü bölümde karşınıza gelmeyi ben de istiyorum. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.